Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Ikea'yı gezeceğiz. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Videolarımı beğeniyorsanız destek yorumu yapmayı ihmal etmeyin. Her yaptığınız video yorumu benim için izlenme demek. O yüzden ihmal etmezseniz çok sevinirim. Hadi gelin başlayalım. Bugün size seslendirme yapmayacağım çünkü yakından çekim yaptım sizler için. O yüzden size iyi gezmeler. IKEA videosunu uzun yaptım. Bilginiz olsun. Part part yüklemeyi düşünüyorum. Ikea'yı beğendiyseniz, çekim yapmamı istiyorsanız gene aynı şekilde yorumlarda yazabilirsiniz.
Niye söylemedin? Ha, ben doğru mu demişim? Doğru. Doğru. Sen aşağı değil mi? Ha, aşağı. Aşağı inecektik de. Biz nereye ineceğiz biliyor musun? Se- Emre'nin girdiği yer var ya, oraya ineceğiz. Biz buradan, biz nereden geldik? Şuradan asansör mü?
Dear customers, you can enjoy all the advantages of IKEA Family Membership by using your IKEA Family Card. You may get your IKEA Family Card by logging onto your IKEA Family account via IKEA Türkiye mobile application or ikea dot com dot T R website. Thank you.
Mesela
Ama bu da
iki binde bu. Belki internette bakınca böyle bir şey daha görmüştüm.
Hmm.
Bunlara bak. Şuna bak.
Hayır Ömer, düşeceksin. Öyle yapılmaz. Yapma dedim. Ya anne bak. Ömer. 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 Sen burada kal o zaman. Sen böyle yap.
Değerli müşterilerimiz, sevdiklerinize Kasalar'dan IKEA hediye kartı alabilirsiniz. Böylece sekiz binden fazla mobilya ve ev aksesuarlarından dilediklerini keyifle seçebilirler.
Çalışabilirsin sen orada.
Gel kızım.
Anne sen çalış. Ben keyfime bakıyorum.
Kızım. Gel çabuk.
Anne sürekli kızım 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 kızım. Ne istiyorsun anne benden?
Bak söyledim.
Şurası çok güzel değil mi?
Ne var mesela böyle?
Anne lütfen işine bakar mısın?
Niye geciktirdim bu şeyi anlamaya çalışıyorum.
Altmış altıydı. Boy olabilir de elli elli olsa güzel gibi. altmış dört
altmış altı.
altmış altı.
Ben de şeyi deneyeyim dedim. Akşam hani beş diye başladım. Sabah kahvaltı edeceğim. Beşte gittim. Yani en son beşte son lokumu koymak üzere açtım diye de ödüm patladı. Gittim dönerci buldum. Elma falan böyle koydum. Ondan sonra son lokum Sabah biraz ilk hafta zorladım kendimi. Hani saat yedide yedi buçukta kahvaltıya başlayayım. Işte neyse oldu. Hani böyle
Evet. Çok güzel. Ben odaklanamıyorum. Küçük durmaya başladı. Evet.
Evet, Toplet'in yeni metresi.
kırk beş yaş üstü kelofus.
Sevgili olsun yeter.
Güzel oldu mu yani? Benim daha doğrusu değil mi?
Beyaz yoksa beyaz.
Beyaz kremini alacağım.
Sen beyazını alacaksın. Altında da beyaz. Var ya vazonu diyorum.
Vazonu siyah koymuyor.
Var. Koy işte mesela sen diyorsun ya benimki şey diye
Güller beyaz.
Ben de beyaz aldım.
Hayır, senin koltuğun da beyaz.
Dear customers, don't forget to use your IKEA Family membership to enjoy products with IKEA Family prices and campaigns and to collect IKEA Family points. You can become an IKEA Family member easily and free of charge in a few minutes via
Oraya mesela canlı çiçek var.
Şurada koltuk var. Şurada koltuk var. Koltuk var. Şurada da koltuk var. Tamam. Orayı mı diyorsun?
Ha, ara vardı ya orada, gördün mü?
Ha. Orada senin sehpan yok mu?
Yok. Cam sehpaları ben koltuğun arkasına doğru aldım onları.
Senin
Böyle şu iki koltuğun içinde çok sıkış sıkış böyle arkaya doğru aldım. Anladın mı?
Anladım ama benimkisi ikisinin arasında duruyor, çiçekler var açı. Hangi çiçek?
Gerçek çiçek mi?
Gerçek çiçekler var. Üç beş tane almıştım. Onlar var. İki koltuğun arasında ayna var ya. Onu koydum, o küçük bir üçlü var ya çekmece.
Tamam.
Onu koydum. Aynı sehpa alıyorsun sen.
Birini çekeyim koyayım.
Hayır, hayır, şunu da koysana.
Orada olmaz ki. Perdeler var ya, çirkin oluyor orada.
Niye perde olsun? Benim de perdem var orada.
Çirkin durmuyor mu?
Çirkin. Hayır, çok güzel durdu.
Hangi?
Kızım ne alacaksın? Tek tek salonda olmaz.
Hayır. Önümüzün siyahını istiyorum.
Niye boyuyorsun onu açı? Hayır.
Ikea'dayım, bir şey lazım mı oralardan ha? Tamam, tekerlekli servis arabası var. Gör. Ne bileyim, bir şey yapmadım ki ben.
Elime sehpa koymuş.
Ondan başka hepsi simit. Simit bile iki tane. Geziyorum Ikea'da. E ne yapayım? Ne yapayım? Ama işime geçti gidiyorum Ikea'ya. Ne yapayım?
Kartla gerçekleştirebileceğiniz tüm işlemleri yapabilirsiniz. IKEA A L Kart var. IKEA Uygulaması belgelerini A L nokta ikea nokta com nokta tr adresinden veya A L Kart başvuru noktalarından IKEA A L Kart hesabınıza giriş yaparak zevklerinizi konforunuz olarak alabilirsiniz. IKEA A L Kartınızı hem kullanın hem kazanın. Değerli müşterilerimiz, sevdiklerinize kasalardan IKEA hediye kartı alabilirsiniz. Böylece sekiz binden fazla mobilya ve ev aksesuarlarından dilediklerini keyifle seçebilirler. Değerli müşterilerimiz nakliye ve montaj servislerini beş bankolarında alışveriş listenize ekletebilir. Tüm ödeme işlemlerini mağaza kasalarında tek seferde yapabilirsiniz. Keyifli alışverişler dileriz. Değerli müşterilerimiz, IKEA'da yaz indirimi başladı. yirmi Haziran üç Ağustos tarihleri arasında seçili yüzlerce indirimli ürün sizi bekliyor. Bu fırsatı kaçırmayın.
Emine abla, kolay gelsin.
Keyifli alışverişler dileriz.
Ya bana delme ucu lazım. Getireceğim hemen. Vermem lazım. Ya şurada takımlarınız var, ben karıştırmak istemedim.
Kapanıp
Ya bilmiyorum nereye, bilmiyorum ne falan böyle reklamı geliyor, geliyor. Geliyor, ben de
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Esen, sağlıcakla, mutlu kalmanız dileğiyle yeni videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.